Bir giyim kuşam kültürü var. Bir oyun kültürü var. Oyunlarda mesela e, düğünlerde halen devam ediyorum. Çok son zamanlarda bilmiyorum ama e, benim hatırladığım zeybeksiz, zeybek oynamadan düğün olmazdı.
Olmaz. Olmaz.
Kadınların mesela kendine ait bir oynayış stili vardı.
Evet, evet,
Kadınların bir çalgılama stili vardı, bir söyleme stili vardı.
evet, evet.
İşte evin önünde oynadıklarıyla evin içinde oynadıkları oyunlar kadınların birbirinden farklı.
Doğru.
Efendim e, erkeklerin mesela evin içinde oynadıkları oyunlarla meydanda oynadıkları oyunlar ve kullandığı enstrümanlar birbirlerinden farklı. Böyle. Mesela e, evin içerisinde kış eğlencesi şeklinde yapıyorlarsa keman çalıyorlar mesela, bağlama çalıyorlar.
Evet.
Böyle. Onları kullanıyorlar, dümbek çalıyorlar. Ben dümbek aslında hani o yörenin şeyiyle toprak.
Bir de şey vardı e, Ramazan, e, debildek dediğimiz e, şey, şey sünnet düğünlerinde kullanılır.
Debildek. Ha, o sünnet düğünlerinde. Sünnet düğünlerinde o da çok özel bir alet.
Evet,
Ben e, burada bir arkadaşımız biz dedi ki geleneksel bir sünnet düğünü yapmak istiyoruz dediler. Ben mesela o debildek, debildek aslında şu bu mehteren takımının da çalınan gudümler yok mu, nakkareler?
evet, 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 evet.
Onun bir tarafı, bir tanesi.
Onlardan bir tanesi
Ama çok e, özel bir şey bu. E, şimdi davul şamanın Tanrı'ya yaklaşmasındaki en önemli alet.
davul.
Davul.
Evet,
Davullar durmaz döne- döverler.
evet,
İnsanlar durmadan dönerler.
evet,
Bu mesela ilk mesela yazıtlarda geçiyor bu. Davullar durmadan bir düğünde oluyor, bir törende, ayinde. Davullar sabaha kadar durmadan döverler diye.
evet.
Şimdi bu davulların dövülmesi hikayesi aslında halen bizde geçerli. İlk davul çaldığı dünya oluştu onun gök gürültüsüyle filan gibi böyle inanışlardan geliyor.